Evet değerli öğretmenlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? Kanun ve düzen evresinde kaldık. İkinci dönemdeyiz. İkinci dönemdeyiz. Kaçtayız? Dördüncü evredeyiz. İkinci dönem, dördüncü evredeyiz. Kanun ve düzen. Biz bunun için ne demiştik? Kadınların çoğuna iyi çocuk, kişiler arası uyum demiştik. Kanun düzende de erkeklerin çoğu bu evrede diyor. Kol belki hatta şurada yazıyormuş yani. Erkeklerin çoğu bu evrededir. Bireyin bir davranışı yapıp yapmaması. Bireyin bir davranışı yapıp yapmaması. Bu evrede yasa ya da kanun öyle emrettiği için yapıyorum. Durumuna göre değişir. Yani yasaları ve kanunları bu bireyler eleştirmez, sorgulamaz. Yasaların ve kanunların değişebileceğini de düşünmez. Asla adam kayırmaz, inisiyatif almaz, torpil yapmaz. Davranışı, bak davranışı yapıyorsa yasa emrettiği için, yapmıyorsa da yasa yapmamasını emrettiği için yapar. Erkeklerin çoğu da bu evrededir. O zaman şöyle bir yazalım. Davranış. Şöyle kanun düzen diyeyim de kanun düzen. Davranış. Şöyle. Davranışı yapıyor. Bunun denklemi bu. Davranışı yapmıyor. Eğer ki davranışı yapıyor, yasalar, yasa, kanun da belirtilen bir, belirtilen bir, belirtilen bir yasak yoksa yapar. Yapmıyor. Demek ki yasalarda ve kanunda belirtilen bir yasak var. Yani davranışı yapmıyorsa, yapmıyorsa ne etkili? Yasa. Yapıyorsa ne etkili? Yasa. Bu bireyler sadece yasalara uydukları için kuralların değişebileceğini ya da yasaların, kanunların değişebileceğini düşünmüyor. Buna bir örnek verelim. Mesela ee, sigara kullanan, bak sigara örneği versem mi vermesem mi diye çok düşünüyorum da. Sigara kullanan birey Birey ne yapıyor? Arkadaşlarıyla, arkadaşlarıyla otobüs bekliyor. Otobüs bekliyor. Bu bireyin arkadaşları diyelim. Şöyle de kendisi. Arkadaşları ne yapıyor? Sigara içiyorlar. İçiyor. Ancak kendisi sigarayı içmiyor. Arkadaşları soruyor. Neden içmiyorsun? Birey ne diyor? Burada içmek yasak. Çünkü, çünkü duvarda, duvarda yasak posteri var. İşte bak, yasa demek ki böyleyse emretmiş, yasak posteri konmuş. Bu yüzden davranışı yapmıyor. Kanun ve düzen en anlaşılabilir e, evre bu aslında. Çok fazla örneğe ihtiyacınız yok. O kadar karışık değil. Şimdi gelelim bizim için üçüncü dönem. Gelenek sonrası dönem. Üçüncü dönem. Ve dördüncü evre. Ve beşinci, pardon dört diyorum ya. Dördü az önce konuştuk ya. Beşinci ve altıncı evre. Kohlberg'in de belirttiği gibi beş ve altıncı evre. Bu evrelerin ikisi de, bak bu evrelerin ikisi de neydi hocalarım? Üst ahlak. Bu evrelerin ikisi de üst ahlaktı. Ve bu evrelerde bireylerin ahlaki gelişim düzeylerinin bu evrelerde olmasının şartı neydi? Soyut düşünce. Eğer soyut düşünce varsa bu evrelerde olabilirdi. Fakat her soyut düşünceye sahip insan da bu evrede olamayabilir demişti, hatırlarsınız. Şimdi bu evreler, beşinci evremiz sosyal sözleşme, altıncı evremiz evrensel ahlak. Aslında bu iki dönem, iki evre, bu iki evre tek bir evre şeklinde kabul ediliyordu. Daha sonraki araştırmalar değiştirdi. Ama birbirlerine çok basit, çok ince bir fark var. Şimdi sosyal sözleşme beşinci evremiz. Der ki yasalar ve kanunlar gereklidirler. Bak, yasalar ve kanunlar gereklidir. Ve insanlar da buna uymalıdır. Kanun ve düzende olduğu gibi bak. Gereklidir, uymalıdır. Ancak ben bir yasaya uymadan önce sorgulamak zorundayım. Ha, şimdi sosyal sözleşme deyince bak, uyumadan önce sorgulamak zorundayım. Sosyal sözleşme deyince ilk iki harfinden aklına gelsin. Burada sorgulama var. Neyle karıştırmayacaksın? Bak kanun düzende de yasalar kanunlar önemlidir diyordu. Ancak bak sorgu yoktu kanun düzende. Sosyal sözleşmede sorudan aklına gelsin, sorgulama var.
Birey, bak birey yasaya uymadan önce sorguluyor. Bu dönemde sosyal sözleşme seviyesinde ahlaka sahip olan bireyler genellikle insan hakları, adalet, demokrasi, eşitlik bağlamında yasaları sorgular. Eğer yasaları sorguladıktan sonra uygunsa uyar, uygun değilse uymaz. Fakat eleştirir, eleştirir. Uymasa dahi eleştirir, değişmesi için çabalar. Kanun düzeyinde birey değişebileceğini düşünmüyordu. Bak sosyal sözleşmede sorgulama olduğu için birey değişebileceğini düşünür, değişmesini için çabalar. Bu süreçteki bireyler protesto, yürüyüş, grevi savunurlar. Şimdi şöyle yapalım, buraya yazalım. Sosyal sözleşme değil mi? Ne var dedik? Sorgulama var. Sorgulamanın neticesinde, eğer sorgulamanın neticesinde bak insan hakları, adalet, demokrasi, eşitlik, insan hakları, adalet, işte demokrasi artırıyoruz, eşitlik vesaire. Bunlara uygunsa, uygunsa birey yasaya uyar. Eğer ki, eğer ki bunlara uygun değilse birey yasaya uymaz. Ve uygun değilse, bak ve uygun değilse ne yapar? Değişmesi için çabalar. Ne yapar? Eleştirir. Peki bu çabayı, değişmesi için çabalar dedik ya, bu çabayı nasıl yapıyor? Protesto, grev, yürüyüş gibi eylemlerle yapar sosyal sözleşmedeki birey. Gelelim, aslında sosyal sözleşme bu kadar. Bu kadar. Evrensel ahlak, son evre. Bu bireyler der ki hiçbir şey bir insanın yaşamından önemli değildir der. Bunlar için tek önemli olan şey bir insanın yaşamı. İnsan yaşamıyla çelişen yasalara uyulmayabilir der. İnsan yaşamıyla çelişen yasa nedir? Bak en basit yaşa, yasa idam, işte giyotin gibi çeşitli infaz yöntemleridir. Birey insan yaşamından önemli olmadığı için bunları reddeder, eleştirir. Sosyal sözleşmede olduğu gibi sorgular. İdam cezalarını kesinlikle reddederler. Yani bu bireyler der ki mesela bak bu bireyler şöyle bir şey söyler hocalarım.
İşte bir davranış yapacak örnek veriyorum. Bakıyor yasa davranışı yapmamasını emrediyor. Ya bu bireyler bak, bir insanın yaşamı için, bir insanın yaşamı için her şeyi göze alırlar. Bunlar adeta yangın çıkmış bir binaya hiçbir koruma önlemi olmadan insan hayatını kurtarmak için atlayan insanlardır. İnsan yaşamını bütün eylemlerin üzerinde tutar. İnsan yaşamı kurtulacaksa, insan yaşamı önemli, rahatlayacaksa bu insanın yaşamı her şey mübahtır derler. Evrensel ahlak. Dediğim gibi bunlar için önemli olan tek şey insan yaşamına olan vurgudur. Şimdi Kohlberg'i bitirdik. üç dönem altı evre konuştuk. İlk konuştuğumuz dönem evre, şimdi dönem, birinci dönem gelenek öncesi dönemdi. Birinci evremiz neydi? İtaat ve cezaydı. İkinci evremiz saf çıkarcılıktı. Bu dönemi bitirdik. İkinci dönem geleneksel döneme geldik. Burada konuştuğumuz üçüncü evre kişiler arası uyum, yani diğer adıyla iyi çocuktu. Dördüncü konuştuğumuz evre yine geleneksel dönemde bulunan kanun ve düzen evresiydi. Bunu da bitirdik. Geldik üçüncü döneme. Burada konuştuğumuz beşinci evre sosyal sözleşme, altıncı evre evrensel ahlak evresiydi. beş ve altı üst ahlaktı, soyut düşünce şarttı. Bunları da bitirdik. Şimdi hocalarım bu dersi burada bitirmiyorum. Neden biliyor musunuz? Erken çocukluk gelişim dersini bitirmek üzereyiz. Yani bu dersten sonra bir de cinsel gelişim anlatacağım. Ancak onu farklı bir ders bağlamında anlatacağım. Çünkü bir videoda falan bitiririz onu. Ama farklı bir ders bağlamında anlatacağım. Bu derste resmi olarak erken çocukluk döneminde gelişim dersini bitireceğiz. Güzelce sadece tek bir sayfamız kaldı. Gilligan'ın ahlak gelişim kuramı. Bu Gilligan'ın ortaya çıkma sebebi hocalarım şudur. Bak, Gilligan'ın ahlak gelişim kuramı. Kuramın için size söyleyeyim. Ahlak sevgisi diye bir ifade görüyorsanız Gilligan'ı yapıştırın geçin. Ahlak sevgisi. Gilligan bir nevi muhaliftir, muhalefettir. Kohlberg'in kuramını eleştirmiştir. Ahlaki yargı ile ahlaki davranışın aynı olamayabileceğini düşünmüştür. Yani birey bir ahlaki yargıda bulunabilir. Doğru bir yargıda bulunabilir. Ancak bireyin bulunduğu yargı ile sergilediği davranış aynı olamayabilir diye eleştirmiştir. Sadece Kohlberg demiştir ki Kohlberg sadece adalete odaklanmıştır ve duyguları göz ardı etti demiştir. Gilligan bir hanımefendidir. O yüzden duygulara vurgu yapıyor ahlak gelişiminde. Kadına yüklenen misyonu sorgulamıştır. Hani demiştik ya kadınlar kişiler arası uyum, iyi çocuk evresi, erkekler kanun düzen diye. Hani er, kadınlar erkeklerin bir adım gerisindedir diye. Ve bunlar demiştir ki kadınlar erkeklerin gerisinde değildir demiştir. Yani Gilligan'ı gördüğün zaman aklına feminist kadın örneği gelsin. Bu feminist kadın ne diyor? Ahlak sevgisi diyor.
Ne diyor? Duygular önemlidir diyor değerli öğretmenlerim. Gilligan'ın ahlak gelişim kuramı da işte bu şekilde değerli hocalarım. Şu an itibariyle erken çocukluk döneminde gelişim dersimizi bitirmiş bulunuyoruz hocalarım. Her zaman dediğim gibi bu sınav, bu ders e, sınavda çok mühim bir yer kaplıyor. Ne kadar iyi bilirseniz o kadar netleriniz artacaktır. Şu ders eksik olursa netleriniz hep yirmi beşlerde otuzlarda çakılı kalacaktır. Ancak bu dersi oturttuğunuz takdirde kırkların üstünü çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Hem de A G S kısmı için işinize yarayacak, faydalı olacaktır. O yüzden bu derse ayrı bir önem vermenizi rica ediyorum. Güzelce şimdiye kadar çalıştığımız her şeyi tekrar edelim. Bir sonraki videoda e, cinsel gelişimi anlatacağım ve ondan sonraki videoda da erken çocuklukta gelişim dersimizin sorularını çözeceğim. Güzelce şimdiye kadar anlattığımız her yeri tekrar edin. Sonraki videoya gelin, cinsel gelişimi öğrenin, tekrar edin. Ondan sonraki videoda güzelce tekrar e, sorularımızı çözüp iyice pekiştirip buna bir tik atacağız öğretmenlerim. Kendinize çok iyi bakın. Kaynaklarımıza yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığım link üzerinden ulaşabilirsiniz. Başka hiçbir yerde satış yoktur hocalarım, aklınızda bulunsun. Ne diyoruz? Birkan Işık ile hallederiz diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.